Merhaba arkadaşlar. Ne için hazırlanıyorum? Bugün ciddi konular konuşuyoruz. Haydi başlayalım. The Economist dergisinin iki bin yirmi dört yılı kapak fotoğrafını değerlendireceğim, yorumlayacağım. Ee, son on yıldır bu kapak fotoğraflarını ben takip ediyorum ve yorumluyorum. Ee, bildiğiniz üzere hemen hemen her şeyde doğru çıkıyor. Kimdir bu derginin sahipleri? İngilizler arkadaşlar. Ee, The Rothschilds ailesi bunların sahipleri, daha çok üst akıl dediğimiz bir aile. Bunlar, e, öncesinde bir takım, e, tahminler yapıyorlar ve öngörüleri var. Çoğunda da gerçekleşiyor. Bu fotoğraflar önceki yıllara ait bir takım The Economist dergisinin kapak fotoğrafları. Şu anki fotoğraf oldukça ilgi çekici. Gördüğünüz gibi hepsinde bir maske var. Covid'e önceden tahmin ettiği bir fotoğraf. Yine iki bin yirmi kapak fotoğrafı oldukça karışık, şifreli. iki bin yirmi birde yine şifreler çok fazla var. iki bin yirmi dört yılına ait kapak fotoğrafını yorumlamaya başlayayım. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir kum saati var. Altında oy sandığı var. Ee, Zelenski ile, e, Putin karşı karşıya. Yine bir barış güvercini, soru işareti olan bir adam ve at kuyruklu bir kadın. Yine füzeler, yine, e, yapay zeka. Para birimleriyle ilgili bir değer kaybı var. Dolar, euro, yuan. Ee, belki bunlar hmm, değer kaybedecek. Yeni bir para birimi çıkacak. Bu da olabilir arkadaşlar. Burada yine altta da kim var? Ee, Çin başkanıyla Biden var. Çin'de yine bir elektrikli araç üretim devam edecek. Küresel ısınma var. Yine yangınlar. Yeni bir element, yeni bir element keşifi olabilir. Belki bu elektrikli araçların bataryası için lityum, e, madenlerinde yatırımlar olabilir. Burada da, e, Biden yine yenilenebilir enerjiyle devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında yapılacak tüm seçimler bu konuları belirleyici olacak arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Putin'in sağ üstünde bir soru işaretinde bir, e, kişi var. Bu tabii ki Trump. Trump'ın üstünde bir barış güvercini. Zaten Trump, e, ne diyor? Ülkeye, dünyaya barış getireceğini iddia ediyor. Zelenski'nin üstünde de bir at kuyruklu kadın. Bu kadınla ilgili, e, değişik rivayetler var. Kim olabilir? Zelenski'nin eşi olabilir. Diğer tahminler Kamala Harris yönünde. Kamala Harris'i biliyorsunuz, e, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın yardımcısı. Diğer bir tahminde, e, Michelle Obama olabilir. Ama böyle bir kadın figürü gelirse tabii ki füzeler, e, olacak gibi bir anlam çıkarabiliriz. Astroloji ile ilgili de bir takım, e, yeni ay, dolunay, e, burada simgeler var. E, o konuyu ben çok detaylı bilmiyorum ama bu vakitlerde bu olaylar olacak gibi değerlendirebiliriz. Yani hangi ayda dolunay olacak, yeni ay ne zaman, bunları ben astrolog olmadığı için, e, bilemiyorum arkadaşlar.
iki bin yirmi dört yılı Amerikan seçimlerinde e, Joe Biden tekrar aday olmayacağı konuşuluyor. E, kim aday olacak? Tabii ki Trump. E, eğer Trump e, seçilirse e, tabii ki bu bütün parametreler değişecek arkadaşlar. Dergi kapağı ile ilgili tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. E, sizin öngörüleriniz nasıl? Bu yönde bir değerlendirme yapacağım tekrar. E, dikkat edin kendinize arkadaşlar. Bu tarz içeriklerimin gelmesini istiyorsanız e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.